Evet, nervür çalışması yapıyoruz. Nervür çalışması için e, kumaşa ne yapmak istiyorsanız, işte gömlektir, elbisedir, onun ön kısmına, arka kısmına nereye uygulayacaksanız oraya eşit aralıklarla e, belirlediğiniz mesafeye göre çizgiler çiziyorsunuz. iki santim ayarladım ben. Bunu bir santim bile ayarlayabilirsiniz nervür aralıkları için modelinize göre. Sonra bunları, bu çizgileri den kumaşı katlıyorum. Sonra makinede bir milimden her birine makine çekeceğim. Sırasıyla bunların hepsini bir milimden çek, makine çekiyorum. Her çizgiyi katlayıp bir milimden dikiyorum. Bunları daha ne kadar sık aralıklarla yaparsanız, teknik çalışma olduğu için ben iki santim verdim araya, çok daha şık durur. bir santim yapabilirsiniz veya bir buçuk santim. Nervürümüzü hazırladık. Hepsini bir milimden diktik eşit aralıklarla. Hafif bir esneklik kazandı. Şimdi bunu ütülerken önce tersten böyle şöyle önce biraz kaldı yukarıya. Bu ağırlığında bence. İsterseniz öyle de bırakabilirsiniz. Sonra bunları istediğiniz yöne atıyorsunuz. Evet.
Pire gibi olmuş.
Evet. Nervürümüz hazır.